Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine global tarafla başlayalım. A B D endeksleri günü sert geri çekilmeyle tamamladı. Teknik olarak iki yüz günlük ortalamaların altına sarkmış durumda. Aslında son üç haftadır geri çekilme devam ediyor. Burada Trump'ın ticaret politikalarının etkisi son üç haftanın ana başlığıydı. Dünkü harekette aslında belirsizlik, A B D'de olası bir resesyon oluşur mu? Resesyona girer mi? Tabii önemli olan şey de yatırımcının bozulan risk iştahı. Bu da dalga boylarını arttırdı. Nasdaq geceyi yüzde dört değer kaybıyla tamamladı. Yine S and P beş yüz iki yetmiş, Russell'da da iki nokta altmış iki değer kaybı gördük. Tesla hisselerini işten çıkarmaların etkisini gördük. Orada yüzde on beş değer kaybetti. Yine Bitcoin'deki düşüşün etkisiyle Coinbase ve MicroStrategy hisselerinde de yüzde yirmiye varan geri çekilmeler gördük dünkü seansta. Hisseden gelen satışlarla A B D on yıllıklarda bir miktar aşağı yönlü hareket e, izliyoruz. dört on sekiz seviyesine kadar geri çekilmiş durumda. E, yarınki A B D enflasyonu öncesinde Fed'den de bu yıl içerisinde seksen beş baz puan e, faiz indirimi beklenmeye başladığını söyleyelim. Ee, özellikle riskten kaçtığı dönemlerde, risk off dönemlerinde dolar endeksinde yükseliş izlerdik. Fakat e, dolar endeksi yüz dört seviyesinin altında e, kalmaya devam ettiğini görüyoruz. Burada da euro dolar paritesi bir sıfır sekiz kırk seviyesinde işlem görüyor. Özellikle geçtiğimiz hafta Almanya'nın beş yüz milyar euro büyüklüğünde bir altyapı fonu oluşturması ve devletin burada borçlanmasını sınırlayan anayasal düzenleme ile ilgili reforma gidilecek olması konusunda anlaşma haberleri görmüştük. Dün Başbakan Merz'den borç paketine destek gelmediğini gördük. Fakat piyasalara yansıması dün için olmadı. Dolar endeksinde geri çekilmeyle aslında hatta on yıllıklarda geri çekilme var. Altın iki bin dokuz doların altına sarktığını görüyoruz. Altın tarafında desteği iki bin sekiz yüz seksen olarak takip edebiliriz. Bitcoin'de ise yetmiş altı bin dolarını test etti dün. Güne başlarken de seksen bin dolar seviyesinde güne başlıyoruz. Yurt içine bakalım biraz da. Kasım ve Aralık ayında aslında sanayi üretiminde toparlanma sinyalleri görmüştük. Fakat e, dün Ocak verisi açıklandı ve son dokuz ayın en düşüğüne gerilediğini gördük sanayi üretiminin. E, iki nokta üç daralma gösterdi. Yıllık bazda bir nokta iki arttığını görüyoruz. Endekse bakacak olursak da özellikle günün ikinci yarısından itibaren satışların arttığını gördük. E, global endekslerden gelen zayıflama e, Endeksi geri çekti. sıfır nokta seksen bir oranında düşüşle on bin dört yüz yirmi iki seviyesinde, e, günü tamamladı. En fazla negatif etkinin de BİM, Migros ve Türk Hava Yolları'ndan geldiğini gördük. Dün aslında açılıştan itibaren BİM ve Migros hisselerinde yüzde beş, yüzde altıya varan değer kayıpları vardı. Bunun da temel sebebi, e, K A P'ta yayınlanan işte Rekabet Kurumu tarafından soruşturma, e, haberleri hem Migros hem de BİM hisselerini etkisi altına aldığını söyleyebiliriz. Kur tarafında otuz altı elli seviyelerindeyiz. Orada bir önemli değişiklik yok. E, yine C D S tarafında da iki yüz elli iki yüz altmış, e, arasında hareket devam ediyor. Benim bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.